Serhat Yoldaş.
En çok sen yıktın bu yüreğimi, talan ettin koca gençliğimi. Yatılı okulunda boş araziye bakan gözlerimi en çok sen sızlattın. Yetimdi zaten bir yanım, hep sevgiye muhtaçtı bu yüreğim. Söylesene be sevgili, ölüm fermanımı yazmanın anlamı neydi? Neydi sana işlediğim suç? Neydi sana olan günahım? Neydi? Ayın aralığında kalmış sanki sol yanım. Gidişinin buzu tutmuştu kalbim. Ah sevdiğim, şimdi hangi payıma düşen ayrılık gözlerin? Herkes bir mutluluk koparır, bin acı bırakır yüreğinde. Bilmez misin bunları da? Arkanı dönüp küfürler savurup gidersin. Söylesene be can, neydi sana işlediğim suç? Neydi sana olan günahım? Neydi? Söylesene kurban olduğum, saçlarını kim okşar ya da kim derinden kestirir sana? Kim vatanını bekleyen bir asker gibi sen uyurken seni izlemeye nöbet tutar? İçim medcezir olur, bulanır ve parçalanırım. Göç etmiş bir köyün meydanında gurbette kalırım. Söylesene be can, neydi sana işlediğim suç? Neydi sana olan günahım? Neydi? Şimdi boş bir sayfada yeni bir hayata başlamaktayım. Sensizlik ne adına değişebilir, ne bana bakan gözlerini. Neydi sana olan suçum? Neydi?